Kıvırcığın Mutfağı'ndan merhabalar. Ben Muazzez. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı, harika bir tarif hazırlıyorum. Ee, tuzsuz fıstığımı ben rondomdan geçirdim. Yarım su bardağı. Bunu bir tabağımın içerisine aktardım. Sizlerle fıstık krokan da diyebilirsiniz. Fıstık topu da diyebilirsiniz. Çok bambaşka yaratıcı bir tarif hazırlıyoruz. Daha sonra içerisine ben yine rondodan çekilmiş bir yemek kaşığı kadar yulaf unumu ekliyorum. Yulaf ezmemden çektim. Ve bakın bir yemek kaşığı da damla çikolata ekliyorum. Gerçekten çok güzel, farklı bir tarif oluyor. Yani kendime özgü bir tarif. Daha sonra içerisine bal ekliyorum. Çok az daha ekledim. Hemen yemek kaşığının ucuyla. Daha sonra karıştırıyorum. Ve karıştırıyorum. Bu bana özgü bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Çok az daha bal ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamayı elinizle de yapabilirsiniz. Bakın rahat karıştırmak için ben elimle karıştırdım. Şu şekilde. Elinizi yıkayıp, e, elinizi su ıslayarak da yuvarlak toplar yapabilirsiniz. Kabak çekirdeğimin iç kısmını rondodan geçirdim. Yani yeşil, açık yeşil bir görüntüsü olsun istediğim için yapıyorum. Şimdi elimle yuvarlaklar yapıyorum. Bu aşamada elinizi ıslatarak da yapabilirsiniz. Bakın elimi ısladım. Elinizi ıslayınca daha basit oluyor yapmanız. Ve yapmış olduğum karışımın üzerine ekliyorum. Bakın yapmaya devam ediyorum. Diğer elimi ısladım, o şekilde yapıyorum. Ben fıstık toplarımı yaptım. Siz isterseniz bakın şu şekilde bir tabağın içine koyup da yağlı kağıt sermiş olduğunuz kağıdı da yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde yapmak istiyorsanız yuvarlak Hindistan cevizini de bulayabilirsiniz. Ben kabak çekirdeği tercih ettim. Farklı olması için. Ve bu şekilde daha sonra bunları yapıyoruz.
Benim bu ölçülerde altı tane çıktı. Şimdi de bunu yarım saat ya da kırk beş dakika yeterli olacaktır. Derin dondurucumuzda dinlenmeye bırakıyoruz. Bakın, ben fıstık toplarımı derin dondurucumdan çıkardım. Gayet güzel oldu. Çayınızın yanına ufak bir atıştırmalık. Siz de malzemelerinizi çoğaltarak bu şekilde yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir başka lezzetli ve farklı tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.